Dön, dön, dön! Bir insan nasıl olur da dönerek dünyayı değiştirebilir? Bu hareketin ardında yatan anlamı anlayarak insanlığın en derin sırlarına ulaşabilir miyiz? Yani tabii olabilir çünkü var olan her şey dönüyor. Dünya, Ay, Venüs, Neptün, Samanyolu, galaksiler sistemi, hatta kainat. Mesele bunu o dönemde anlayabilmek, anlamak ve sistematize etmek, uygulamak. Peki bizim dönüşümüz kime olacak? Bence o da yola bu sorudan çıktı. Karşınızda sadece İslam dünyasının değil, tüm insanlığın en büyük düşünürlerinden, mistiklerinden ve şairlerinden biri Mevlana Celaleddin Rumi. Hikayemiz Belh'te başlıyor. Mevlana 1207 yılında bugünkü Afganistan sınırlarında yer alan bu şehirde doğdu. Ama doğar doğmaz hayat onu zor bir yola soktu. Çünkü o dönemde Moğollar ortalığı kasıp kavuruyordu. Bu adamlar da yıllarca bütün insanlığı oradan oraya sürüklemişler. Haliyle Mevlana'nın ailesi de biz buradan çıkalım diyerek göç yollarına düştü. Yolculuk onu önce Bağdat'a, sonra Mekke'ye ve en sonunda da Anadolu'ya, yani Konya'ya getirdi. İşte burası Mevlana'nın hikayesinin şekillendiği yer olacak. Konya'da Mevlana medrese eğitimine başladı ve kısa sürede dönemin en bilgin kişilerinden biri haline geldi. Fıkıh, tefsir, hadis derken bir yandan da gençliğin getirdiği sorgulama isteğiyle doluydu. Sıradan bir genç değil, resmen bir ilim avcısı. Ama Mevlana'nın peşinde olduğu bilgi sadece kitaplarda değil, insanın kendi içinde aradığı türdendi. Şöyle düşünün, genç bir adam olarak sürekli bu dünya ne anlama geliyor, hayatın amacı nedir gibi sorularla boğuşuyorsunuz. Birçoğunuzun kafayı üniversite sınavı ya da iş bulma kaygısıyla bozduğu yaşlarda Mevlana bu sorularla meşguldü. O genç yaşta şunu fark etmişti. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugünse bilgeyim, kendimi değiştirdim. Mevlana hayatın anlamını bulmanın kendi iç dünyasında yattığını keşfetmeye başlamıştı bile. Tabii her hayatın zorlu dönüm noktaları vardır. Mevlana için bu babasının vefatıydı. Bahaettin Veled onun için sadece bir baba değil, aynı zamanda bir ilim kaynağıydı. Babasının ölümü Mevlana'yı derinden sarstı ama bu sarsıntı onu daha da güçlendirdi. Mevlana babasının izinden giderek dersler vermeye başladı ama bunlar sıradan dersler değildi. Sadece bilgi değil, ruhsal derinlik de öğretiyordu. Hani bir öğretmen düşünün, hem aklınıza hem kalbinize hitap ediyor. İşte Mevlana böyle biriydi. Ve sonra hayatını tamamen değiştiren o büyük karşılaşma gerçekleşti. Şems-i Tebrizi Konya'ya geldi. Tam bir derviş kılığında olduğu anlatılır. Hikaye şu ki Şems Mevlana'nın dersine dalıyor ve çat! Ona bilgi mi daha önemli yoksa aşk mı diye soruyor. Mevlana bu soruyla bir sarsılıyor ve işte o an hayatında yeni bir kapı aralanıyor. Şems Mevlana'nın ruhuna derinlemesine dokundu ve onun içindeki ilahi aşkı ortaya çıkardı. Mevlana Şems'le birlikte geçirdiği her anı bir hazine gibi gördü. Onunla yaşadığı bu mistik deneyimi şöyle anlatır. Aşk dediğin ya Allah'tan gelmeli ya da Allah'a götürmeli. Bu sözler Mevlana'nın ilahi aşka nasıl odaklandığını gösteriyor. Mevlana Şems'le yaşadığı bu mistik deneyimleri kaleme aldı ve ortaya Divan-ı Kebir çıktı. Bu eser Mevlana'nın içsel yolculuğunu, Şems'e olan sevgisini ve ilahi aşkı yansıtan şiirlerle dolu. Yani Mevlana'nın ruhundaki devrimin edebi bir yansıması. Mevlana ve Şems'in dostluğu tam anlamıyla bir ruhsal buluşmaydı ancak her güzel şeyin bir sonu vardır. Şems bir gün ansızın kayboldu. Mevlana'nın hayatında büyük bir boşluk bırakarak Konya'dan ayrıldı.
Ama burası önemli. Mevlana Şems'i bulmak ve geri getirmek için adamlar gönderdi. O, Şems'i kaybetmeyi kabul edemiyordu. Nihayet Mevlana'nın çabaları sonuç verdi ve Şems Konya'ya geri döndü. Ancak bu dönüş çok uzun sürmedi. Mevlana ve Şems'in arasındaki ilişki çevrelerindeki insanlar tarafından tam olarak anlaşılamıyordu. Kıskançlıklar, dedikodular ve yanlış anlamalar falan. Şems'in Konya'dan tekrar kaybolmasına yol açtı. Bu kez Şems sonsuza dek gitmişti. Onun gidişi Mevlana'nın kalbinde derin bir yara açtı. Şems'e gerçekten ne olduğunu hala kimse tam olarak bilmiyor. Kurgusal hikayelerde bu konu pek çok defa ele alındı ama bunlar kurguydu. Öldürüldüğü ya da bir daha geri dönmemek üzere uzaklaştığı söylenir. Bu kayboluş Mevlana'da derin bir yara açtı ama bu yara onu en büyük eserlerinden birini oluşturmaya yöneltti. Mevlana acısını bir ilahi aşka dönüştürdü ve Mesnevi'yi yazdı. Bu eser Mevlana'nın hayat felsefesinin insan ruhunun derinliklerine yaptığı yolculuğun bir özetidir. Ayrıca Mevlana'nın başlattığı sema gösterileri de bu dönemde doğdu. Sema, Mevlana'nın ilahi aşkı yaşama ve onu ifade etme biçimiydi. Bir semazenin sağ eli gökyüzüne, sol eli ise yere bakar. Bu Allah'tan alınıp dünyaya dağıtılan rahmetin sembolüdür. Semazenin dönmeye başlaması ise kainatın sürekli hareketine ve Allah'ın birliğine yapılan bir göndermedir. Her dönüş Allah'a olan aşkın, ona yakınlaşma arzusunun bir ifadesidir. Dönüş sırasında semazenin sağ eli yukarıya, sol eli aşağıya bakarken Allah'tan gelen aşkı alır ve onu dünyaya iletir. Bu hareket inancın yaratıcıyla olan bağlantısını ve bu bağlantı üzerinden dünyaya yansıyan rahmeti temsil eder. Mevlana sema sırasında fiziksel olarak dönüyor gibi görünse de aslında ruhsal olarak Allah'a doğru bir yolculuk yapıyordu. Sema bir meditasyon, bir dua ve Allah'a olan aşkın doruk noktasıdır. Mevlana bu harekette kendi içsel yolculuğunu Allah'a adıyordu. Dönüş hareketi evrenin yaratılışından beri süregelen hareketin bir yansımasıdır. Mevlana şöyle der. Her şey döner. Gökler döner, yıldızlar döner, yer döner. Dönüş yaratılışın ritmidir ve sema bu ritme katılmanın en saf hali. Bu dönüş varoluşun merkezine doğru bir yolculuktur. Tüm kainatın Allah'ın birliğinde toplandığı bir anın ifadesidir. Sema sadece bedensel bir hareket değil, ruhsal bir uyanış, bir arınma ve Allah'a tam bir teslimiyettir. Mevlana için sema hem Allah'a olan aşkını ifade etmenin hem de bu aşkın içinde eriyip yok olmanın bir yoluydu. Bu ibadette Mevlana ruhunun Allah'a olan özlemini ve onunla birleşme arzusunu dile getiriyordu. Ve onun etrafında birçok insan toplandı. İşte böylece Mevlevilik tarikatı doğdu. Mevlana'nın felsefesi sevgi, hoşgörü ve insan olmanın derin anlamları üzerine kurulu bir yoldu. Mevlana'nın şu sözleri bu felsefenin temelini özetliyor. Gel, gel, ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel.
Bu davet Mevlana'nın tüm insanlığı kucaklayan anlayışını yansıtır. Mevlana'nın eserleri günümüzde de hala büyük bir ilgi görüyor. Mesnevi, Divan-ı Kebir ve diğer eserleri modern çağda bile insanların kalbine dokunmaya devam ediyor. Sema gösterileri sadece dini bir ritüel değil, aynı zamanda sanatsal bir performans olarak dünyanın dört bir yanında icra ediliyor. Konya'daki türbesi her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlıyor. Sadece Müslümanlar değil, farklı inançlardan insanlar da Mevlana'nın öğretilerinden ilham almak için buraya akın ediyor. Onun sözleri aşkın ve hoşgörünün dili olarak kabul ediliyor. Mevlana, dünya barışına ve insan ruhunun özgürlüğüne adanmış bir yaşamın sembolü haline geldi. Mevlana Celaleddin Rumi, tüm insanlık için bir yol gösterici, bir bilge, bir aşık. Onun hayatı ve eserleri bize sevginin ve hoşgörünün her şeyden üstün olduğunu hatırlatıyor. Mevlana'nın dediği gibi, sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol, hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol. Her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Mevlana'nın bu öğüdü sadece geçmişte değil, bugüne ve geleceğe de ışık tutuyor. Onun izinden yürüyenler aşkın ve bilginin sonsuzluğunda kaybolmak yerine kendilerini buluyor. Mevlana'nın en büyük eseri Mesnevi-i Şerif, Mesnevi-i Manevi ya da sadece Mesnevi diye anılır. Haaki mobil uygulamasını kullanarak özenle seslendirilmiş bir versiyonunu dinleyebilir, dönüşünüze katkı sağlayabilirsiniz.